Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir.
Hepiniz hoş geldiniz.
Muhtaç olduğun kudret damarlarında asil kanda mevcuttur.
Şimdi bugünkü düzenlemiş olduğumuz bu protestoya programını size sunuyorum. Saygı duruşumuz var. İstiklal Marşımız, andımızın okunması ve Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanımız Sayın Mümin Tulu'nun basın açıklaması. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, arkadaşları, şehitlerimiz ve bu andımızı Milli Eğitim Literatürüne 1933 yılında işleten ve kanunlaştıran Doktor Ragıp Öney için bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum. Ardından İstiklal Marşı. Saygıdeğer Silivriler, Milli Eğitim Bakanı olan Doktor Reşit Galip Bey 19 Eylül 1932'de göreve geliyor.
Küçüklerimi korumak, büyüklerimi saymak, yurdumu, Milletimi özümden çok sevmektir. Özümden çok sevmektir. Ülküm, yükselmek, ileri gitmektir. İleri gitmektir. Ey büyük Atatürk! Ey büyük Atatürk! Açtığın yolda, gösterdiğin hedefe, durmadan yürüyeceğime, ant içerim. Varlığın, Türk varlığına armağan olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Şimdi de basın açıklamasını yapmak üzere Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanımız Sayın Mümin Tuğlu'yu davet ediyorum. Buyurun başkanım.